Geldiniz. Nasılsın canım benim? İyisin inşallah.
İyiyim, teşekkürler, sağ olasın. Hoş bulduk. Allah kolaylık versin.
Sosyal, so- sosyal medya fenomeni olduk baba ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler. Buyurun.
Ee, valla işte gördüğün gibi şu anda burası teras katımızdır yani. Ee, insanlar gelip burada oturuyorlardı. Yemeklerini, balıklarını burada yiyorlardı. Kafa dinliyorlardı. Kış olduğu için artık sonbaharı yaşıyoruz şu anda. Sonbaharı yaşadığımız için insanlar artık hava soğuk olduğu için insanlar gelip burada oturmuyorlar. Az önce oturduğun yerde, yemek yediğin yerde yani. Şu anda salonda full çakılı şu anda. Ee, insanlar gelip orada oturup balık yiyorlar. Daha önce burası sıcak olduğu için insanlar gelip burada hem balık yiyorlardı hem de kafalarını dinliyorlardı. Sonbaharı yaşıyoruz artık. Allah bereket versin, ne diyelim yani. Balık çeşitleri de gördüğün gibi full çakılı geliyor balıklar. Ee, pahalı yalnız. Başta da belirttiğim gibi söylemiştim, inşallah balıklar ucuz olur. Herkes yer. Gerçekten de şu anda balıklar çok pahalı. O pahalının nedeni de şudur yani, gemicilerdir. İşte mazot, sonuçta bu gemi suyla çalışmıyor, mazotla çalışıyor. Yaklaşık bir yetmiş seksen tane gemicilerin elemanları vardır. Her işte balık pahalıdır şu anda yani, iyidir ya, ye- yiyen var yani, balık çok yiyen var, balık çok tüketen var yani. Eskide Doğubayazıt fazla balık tüketimi yapmıyorlardı. Şu anda gerçekten tüketimimiz çok güzeldir. Yerli halk olsun, yabancı olsun, memur olsun. Herkes gelip burada balığını yiyor. Soğuk satış olarak alıp götürüp evlerinde yapıp evlerinde balık yiyorlar. Güzeldir ya, çok şükür iyidir ya. Kimseye muhtaç değiliz. Özellikle bu sosyal medya fenomenleri için söylüyorum. Geçen gün de paylaşım yapmıştım. Demiştim ki işte bu e, sabahtan akşama kadar adamın başı TikTok'ta kalkmıyor. Gerçekten de TikTok'ta kalkmıyor. Şimdi TikTok'ta kalkması için çalışacak yani. Ne insanlar mağdur olur. Mesela Doğubayazıt'ta yaklaşık yirmi tane fabrika var. Eleman sıkıntısı çekiyorlar bu insanlar. Yani gerçekten bütün TikTokçulara söylüyorum. Sosyal medyadan kopun, gidin çalışın. Akşam kararlar gibi evinize ekmeğinizi, eşyanızı alın, çoluk çocuğunuza yedirin. Çünkü siz boş kaldığınız zaman çoluk çocuk da mağdur kalıyor. Çalışın ya, bunun ayıbı yoktu. Ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Ben yaklaşık on sekiz saat çalışıyorum. Bu on sekiz saat böyle basit değildir yani. Kolay değil yani. on sekiz saat çalışmak her baba için de haddi değildir. Ama sonuçta bir e, memleketin bir e, yatırımı var. Bu yatırımını da suistimal etmeyelim. Biz de bu yatırımcılara destek verelim. Çalışalım yani. Ayıbı yoktur yani. Çalışmayan insanlar için ayıptır yani. Sen akşam sabahtan akşama kadar TikTok'un başında oturuyorsun. Sabahtan kalkıyorsun, diyorsun ki Allah büyüktür ya, Allah'a kurban olayım. Allah'a emanet olun.
Tamam, bir şey diyor musun?
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz, sağ olasın.
Herkese.